Evet arkadaşlar merhaba. Ortalık maalesef çakal olmuş. Bu çakallardan sizleri biraz olsun arındırmak için biz dört arkadaşız. Dört arkadaş analiz yapıyoruz. Analiz yöntemleri üzerinde çalışıyoruz. Hobimiz bizim. Çakallardan biraz dedik insanları arındıralım. Ben bir video çekmek istedim. Onlar da onay verdiler. Şimdi biz analiz yöntemlerimizi size sırayla söyleyeceğiz. Biz bu işi kitabıyla, defteriyle çalışan insanlarız. Çok fazla not tuttuk. Çok fazla şekilde de tabii analiz yöntemlerimiz var. Başarılı olan analiz yöntemlerimiz çok. Bunları sırayla size göstereceğim. Şimdi bu tabii ki bu analiz yöntemlerini siz hiç görmediniz. Yani hiç dünya üzerinde görmemişsinizdir bu analiz yöntemini diye düşünüyorum. Ee, biz bunu kendimiz bulduk, kendimiz tasarladık, böyle söyleyeyim ve bunun başarısını da test ettik. Şimdi size bunu çok da uzatmadan anlatalım. Şimdi tabii bu uzun süren bir analiz yöntemi. Belli sitelere ve belli Excel'e, bir tane Excel'e ihtiyacımız var. Bunların hepsinin ben linkini ücretsiz olarak sizlere bırakacağım. YouTube'un açıklama, işte bu videonun altına açıklama kısmına Excel'in indirme linkini paylaşırım. Sitelerin linkini atarım size. Oradan gidersiniz, zaten kendinize görüyorsunuz. Şimdi en önemlisi önce bir şu notebook l m nokta google nokta com buna giriş yaptık. Google hesabınıza giriş yaptıktan sonra yeni not defteri oluştur diyoruz. Yeni not defteri oluştur dedik. Şimdi karşımıza bir sayfa geldi. Bu sayfa geldiğinde durup bir şey yapma. Şimdi de nereye giriyorsunuz? goal o o nokta com goal o o nokta com sitesine giriyorsunuz. Onun da linkini bırakıyorum aşağıya. Şimdi bunu yaptıktan sonra, şu notebook L M'yi yaptıktan sonra, bu ekrana geldikten sonra, buraya girdikten sonra belki şu hot olarak sizde gelir. Bu hot yazısı değil, all yazısı. Hepsini seçiyoruz. Hepsini seçtikten sonra ben zaten maçı seçtim ama yapay zekada analizini yapmadım. Hani sadece Excel'den analizini yaptım. Onu da göstereceğim hepsini aşama aşama. Şimdi bunu goal o o nokta com'dan all seçtikten sonra buradan Marvel maçı. Marvel maçını ne yaptım? Geldim üstüne, bu maçı analiz edeceğim. Excel'den bu onay çıktı. Marvel maçının üstüne tıklıyorum. Ortasına tam. Orada tire işareti var. Hani yanlış anlamayın, gençler çok iyi anlıyor aslına bakarsanız da hani yaşlı insanlar olabilir kırk elli yaşlarında çok iyi anlamazlar belki diye. O yüzden biraz detaycı oluyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra maçın içine girdik. Şimdi burada bak detay var, analiz var. Bu da bet olur bazen bazı maçlarda. Analize tıkladım. Odds var bak, oranlar burada da. Şimdi bizim burada sadece burada bazen tips olur. Bunlarla işimiz yok. Bizim sadece şu detay ve analiz kısmıyla işimiz var. Bak detayına tıkladım bir kez. Sonra linki kopyalıyorum. Bak linki kopyaladım. O açmış olduğum Notebook L M sayfasına geliyorum. Bağlantı kısmı var burada. Bağlantı. Bağlantının altında bir web sitesi ikonu var. Web sitesine tıklıyorum. U R L'yi yapıştırıyorum. Ekle diyorum.
Şimdi tekrar Barvel maçına geldim. Bu kez analizi seçiyorum. Analizi seçtim. Kopyaladım. Tekrar geldim aynı ekrana. Bu kez karşınızda o küçük ekran olmayacak. Ekle kısmına tıklıyorsunuz. Bu kez ekle kısmından o tekrar geldi. Bağlantının altından web sitesini seçtim. U R L'yi sağ tıkladım, yapıştırdım, ekle dedim. Bu ikisini ekledikten sonra bizim burada artık işimiz kalmıyor. Kalmıyor derken şöyle daha bağlantı eklemeyeceğiz. Şimdi Word'e geldim. Size bu Word'ün de tabii indirme linkini aşağıya bırakacağım. Word'den arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Bak yazıyor zaten, Notebook C L M yazılacak analiz yazısı demişim. Vermiş olduğum bağlantılar sana iki futbol takımına ait istatistik veriler ve bu takımların kendi aralarında yapacağı maça dair istatistik veriler içermektedir. Bu, bu verilerde takımlara ait olan tüm istatistikleri sıralı doğru bir şekilde metin olarak bana yaz demiş. Alman gereken verileri söylüyorum demişim. Sadece bunları alması yeterli bizim için. Bazı zamanlar bunlar o bazıları olmuyor. Genelde oluyor bunlar ama bazı zamanlarda çok gereksiz bilgiler de oluyor orada. Onları da almaya çalışıyor. Orada bu kafayı yiyor. Evet. Eğer göremediğim bir yer varsa onu yazma demişiz. Evet. Burada bu yazıyı buraya yapıştırdıktan sonra ne yaptım? Bağlantılarımı ekledim. Goal O'dan bağlantılarımı ekledim. Word'üme geldim. Yazımı kopyaladım. Sonra tekrar Notebook L M'ye geldim. Buraya yapıştırdım. Şimdi araştır diyor. Birazcık tabii bu biraz sürebiliyor. Evet, zaten yapay zeka şu anda e, tabii siz genelde Grok, Gemini ve ChatGPT'den araştırma yaptığınız için bunu belki bilmeyebilirsiniz. O bağlantı e, ile veri çeken güzel bir site. Bunu da sizlere tanıtmış olalım. Evet, ne güzel bak oradaki tüm verileri Barvel maçına ait olan, bizim işimize yarayacak olanların hepsini sırasıyla puan durumu, geçmiş maçlar vesaire, biz işimize yarayacak olanları aldık, tablolaştırdık. Şimdi bu Notebook L M'de artık işimiz kalmadı. Tamam, bu e, analizin, futbol maçının analizinin birinci aşaması bitti diyebiliriz. Notebook L M'de işimiz kalmadı ama ekranı kapatmıyoruz. Ekran açık kalıyor. Goal O ile de işimiz kalmadı. Bu, burayla da işimiz bitti. Şimdi Grok'a geliyoruz. Grok'a geldik. Şimdi iki tane Grok açık olması lazım. İki tane Grok, bir tane Gemini, bir tane de ChatGPT açık olması lazım ekranınızda. Ardından tekrar Grok birinci adım yazılacak analiz yazısı demiş.
Burada anlatmışız her şeyi zaten. Bunu de artık detaylı bir şekilde okumuyorum. Siz isterseniz okursunuz. Bunun içine çok fazla ekleme çıkartma yapmanızı tavsiye etmem. Yapay zeka bazen e, nasıl diyeyim, yanlış bilgileri de getirebiliyor önünüze. Bu bizim tespit ettiğimiz en doğru prompt. Tabii hani geliştirirseniz bize de söyleyin, biz de takipçilere söyleyelim. Elbette akıl akıldan nedir üstündür. Grok'a geldim tekrar, o yazımı kopyaladım. Bak, Grok birinci adım yazacak analiz yazımı kopyaladım. Şimdi Grok'a geldim tekrar. Bunu yapıştırıyorum ama bu şekilde değil. Burada bir, burada parantez var. Bak en başta şey değiştirmemiz gereken bir şey var burada. Bunu değiştireceğiz. Bunu da nasıl değiştireceğiz? Flash Score'a girdim. Siz istiyorsanız farklı yerden alın. Barbell Banbury. Takımlarımın ismi. Bunları giriyorum. Takımların isminin, e, ligin isminin ve turun doğru olması önemli. Bakın bu önemli bir detay. Yanlış yazmayın. Yani Barbell'i W ile değil de B ile yazarsanız yapmayın bunu. En doğru şekilde her şeyi iletin. Bir harf bile her şeyi değiştirebilir. Bilginiz olsun. Barbell Banbury. Evet. Evet, karşı, karşılaşma hangi ligde oynanıyor? İçine girelim. Maçın. Şurayı kopyalıyoruz. Şimdi önce ligi yazıyoruz ama round'u yazmıyoruz. Evet, ne dedik? Southern League Premier, benim İngilizcem kötüdür kusura bakmayın. Southern League Premier Central Ligi'nin on birinci turu değil mi? on birinci turu çerçevesinde gerçekleşecektir. Maç bugün Türkiye saatiyle kaçta başlayacakmış? yirmi bir kırk beşte başlayacakmış. Da burası zaten doğru. Ha, maç on altıda olsaydı on altı yapacaktık burayı. Evet, bunu yazdıktan sonra bu yazıda bir şey yapmanıza gerek yok artık. Ne yapacaksınız? Direkt Grok'a bunu tüm kaynakları detaylıca araştır ve bulduğun en doğru bilgileri bana getir. Hızlı olmana gerek yok. Doğru bilgileri getirmen önemli diyerekten yollayacaksınız. Grok tabii ki birazcık düşünecek. Şimdi tabii ki bu bakın stadın bile kapasitesi iki bin beş yüz kişiymiş. Burada basın yönünde de diğer bilgilerde de belki ufak çeltikler olabilir ya da doğru bilgilere ulaşamamış olabiliriz. Bu arada ben de ilk kez bu maçı analiz ediyorum. Dediğim gibi Excel'de analizini yaptım, buldum fakat yapay zekaya sormamıştık. En sonunda zaten videonun sonunda ne yapmak istediğimizi sizlere daha iyi açıklayacağız. Sizler de beni daha iyi anlayacaksınız. Evet, yapay zeka analizini yaptı. Burada gerekli bilgileri bize istediğimiz bilgileri verdi. Ama dediğim gibi bakın bu tamamen biraz da şey oldu. üç yüz beş yüz arası olabilir diyor mesela bu seviye birlik maçı için.
Tahmini tribün seyirci sayısı. Tahminde bulundu biraz çünkü lig alt seviyede. Lig alt seviyede olduğu için bu yüzden birazcık yapay zeka analizi bu noktada kısır oldu diye düşünüyorum. Teknik direktör başarı oranları da yine civarı konuşmuş. Ama bu Premier Lig seviyesinde, Süper Lig seviyesinde bir müsabaka olmuş olsaydı tabii ki bilgilerimiz daha doğru olacaktı, o daha güzel olacaktı. Ama bizim için önemli o kadar değil. Neden? Çünkü biz doğrulamasını yapacağız. Onunla videonun sonunda açıklayacağım. Şimdi Grok'tan bu analizimizi aldık. Aldıktan sonra yeni sayfada Grok'a geliyoruz ama bu yazıyı kapatmıyoruz. Bu yazı açık kalıyor. Yeni bir link açıyoruz. Bu kez ne yapıyoruz? Şimdi birinci aşama tamam. Notebook L M yazısı. Grok birinci adım yazısında hallettik. Aldık sonucumuzu. Şimdi tüm analizler bitti. Tüm analizler bitince A I'ye yani yapay zekaya yazılacak analiz yazısı, yani Grok'a, ChatGPT'ye, Gemini'ye. Şimdi önce en başa bu yazıyı yazmamız lazım. Neyse iki takıma ait bazı veriler vereceğim. Bilgilendiriyoruz. Grok'a yazdım. Gemini'ye yazdım. Ve ChatGPT'ye yazdım. Neden böyle oldu? Üç yapay zekaya da bu yazımı yazdıktan sonra ilk sayfada ne almıştık biz Notebook L M'den? Almış olduğum analizleri sırasıyla bak geldim buraya aşağıya. Kopyaladım, Grok'a geldim, yapıştırdım. Enter, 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 enter. Gemini'ye geldim, yapıştırdım. Enter, enter, enter. ChatGPT'ye geldim, yapıştırdım. Enter, enter, enter. Evet, şimdi bunu da yaptıktan sonra bu kez Grok'a geliyoruz tekrar. Grok'un bilgisini de yapıştırıyoruz. Enter, enter, enter. Enter. Buraya yapıştırırken Enter, enter, enter. Yapıştırdım. Enter, enter, enter. Mantığı anladınız mı? Önce Notebook L M'ye analiz yaptırdık. Bunu aldık. Sonra Grok'a analiz yaptırdık. Daha çok basın, teknik direktör, oyuncular, haberler filan. Bunu yaptırdık. Bunu da aldık. İkisini de aldık. Yapay zekaya neye sorduk? İkisini de yapıştırdık. Şimdi diyoruz bana bir tahminde bulunman lazım diyeceğiz. Evet, bunları da yapıştırdıktan sonra işimiz bitmedi. En sona da şu yazıyı yapıştırıyoruz. İşte bilgileri verdim. Şimdi sen bir bahisçi olsaydın bana hangi tahminlerde bulunurdun şeklinde bilgi veriyoruz. Bu arada tabii ki bahis oynamadıysanız oy oynamanızı tavsiye etmiyoruz. Bizim işimiz birazcık hobi işi diyelim. <clears throat> Evet, bu bilgileri de yazdıktan sonra üç tane yapay zekamdan da Enter'a basıyorum. Ve şimdi gelecek bilgileri bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi üç yapay zekada da e, bizim analizimiz tamamlandı. Grok hala sürüyor gerçi. Şimdi burada tabii ki ihtimalleri verdi. Ama biz ne yapıyoruz? Direkt iki buçuk üst olma ihtimali nedir diye soracağım ben. bir buçuk üstte ChatGPT demiş ki yüzde seksen demiş. iki buçuk üstte de yüzde elli beş ile elli sekiz arasında bir ihtimal vermiş. üç buçuk üstte yüzde otuz iki otuz beş demiş. ChatGPT yüzde ellinin üzerinde bir ihtimal veriyor. Evet. Gemini yüzde altmış şeklinde bir ihtimal vermiş. yüzde altmış demiş. Diğeri de elli sekiz demişti zaten. Evet. Bu sefer Grok'a sorduk. iki buçuk gol üstü ihtimalini yüzde altmış beş olarak görüyorum demiş. Peki karşılıklı gol var diyelim. Neden sadece karşılıklı gol var ve iki buçuk üst dediğimde birazdan anlayacaksınız. Tabii ki e, video uzun sürü-, sürüyor normalde. Ben bazı yerlerini keseceğim. Çünkü videonun kısa olması amacıyla keserek, yani aralardaki boşlukların hepsini yok ederek sizlere ulaştıracağım. Ama o yok ettiğim kısımlarda merak etmeyin, hiçbir yere atlamadık. Aynı analizi kullanmak suretiyle karşılıklı gol var olma ihtimalini yüzde yetmiş olarak verdi Grok. Grok yüzde yetmiş dedi. Evet. Gemini yüzde altmış beş dedi. Üst oranlarından daha fazla tabii ki. yüzde altmış beş burada. yüzde altmış iki de karşılıklı gol evet. yüzde altmış iki de ChatGPT analiz verdi. Şimdi neden biz bunları ben böyle sordum, karşılıklı gol var ve üst değildi diye. Şimdi yapay zeka ile olan kısım bitti. Word'de de işimiz kalmadı. İsterseniz kapatabilirsiniz bu kadar sonra başka analiz yapacaksanız. Word'de de işimiz kalmadı. Ee, ChatGPT, Grok, Gemini hiçbir, hiçbir sene işimiz kalmadı. Şimdi bundan sonra arkadaşlar size vermiş olduğum Excel'i açacaksınız. Excel'de bu maçı analiz yapacaksınız. Ben genelde ilk başta Excel'de analiz yaparım. Excel'de bir şey bulursam. Şimdi bizim tabii ben size hepsini sırasıyla vereceğim. Tablomuz var, standartımız var. Dedim ya hani Excel'den analiz yapıyoruz. Başarı silsilesi tutuyoruz. Ve bizim analizimiz diğerlerinin analizi gibi altı üçlü yaz, karşılıklı gol varı yaz, yoku yaz. E, ne çıktı? dört tane maç oynanmış geçmişte. Hepsi var. Böyle değil. Bizim analizimiz şimdi bakın sadece bu ligde geçerli bu. Şimdi Southern League Premier Central. Bizim kağıdımda bak, kağıdım önümde duruyor, siz tabii göremiyorsunuz ama Southern League Premier Central liginde eğer ki Excel'de, bu Excel'de, önümüzdeki Excel'de alt üst oranlar iki buçuk alt, iki buçuk üst oranları Ve karşılıklı gol var sadece. Girdiğin zaman karşına bir maç silsilesi çıkıyorsa o maçın gelme ihtimali yüksektir demişiz. Bak şimdi bunu göstereceğim. Bu ne demek? Şimdi bu maç Southern League, Lig Premier Central Ligi'nde, doğru mu? Doğru. Birinci aşama tamam Excel'de. Evet, bu ligde maçım. Ve şimdi bu maçı bak şurada yazmışsın zaten. Bakın bu maçın ne yapıyoruz? Ne dedik? Alt, iki buçuk alt ve üst oranlarını gir demişiz. Sonra da sadece karşılıklı gol var'a gir demişiz. Karşına bir silsile çıkıyorsa o senindir. İki buçuk alt üst oranım neydi? bir yetmiş yedi, bir elli bir. Evet. Barvel maçının iki buçuk alt üst oranı bir yetmiş yedi, bir elli beş. Bu maç kolik açılış tabii ki foto maç. Ve sadece karşılıklı gol var oranı dedik. Karşılıklı gol var oranı Barvel'inde bir kırk, bir kırk biri de girdim. Ve karşımıza çıkan sonuç yapay zekayla uyumlu. Doğru mu? Yapay zekayla uyumlu bir analiz aldık. Evet. Şimdi burada biz yapay zekada ne almıştık? Yüzde yetmiş, yüzde altmış beş diyelim ortalama K G var. Yapay zeka yüzde elli beş ortalama iki buçuk. Excel'imde ne çıktı? Excel'de yüzde istatistiksel olarak konuştuğumuz için yüzde yüz. Yüzde yüz K G var. Excel'de yine bir, iki, iki maçım altı olmuş. Bir bir Excel'de kaç var? on iki maç var. Yüzde seksen diyelim buna ya. Yüzde seksen işte ortalama konuşuyorum, anlayın siz. İki buçuk üst. Şimdi bunları vurduğumuz zaman bizim ilk önceliğimiz ne? Oranı düşük bile olsa. Şimdi yapay zekayla tek bir siteden de değil her taraftan doğruladık zaten. Ortalamayı aldık. Yüzde altmış beşlik bir ortalama aldık. Ve bu inanın bu lig düşük olduğu için biraz daha yüksek seviyede olsaydı bu lig benim yüzdelerim daha iyi olacaktı. Yani birincilik seviyesinde bir Süper Lig seviyesinde bir takım olsaydı bunlar başarı oranımız daha iyi olacaktı. yüzde altmış beş ortalamayla yüzde yüz ortalamanın ortalaması da ne yapar? yüzde seksen beş doksan yapar. yüzde doksan ihtimalle karşılıklı gol var olacaktır. Bu müsabaka Barvel maçı. Yani burada bir biri göreceğiz biz ya da iki biri, üç biri, iki ikiyi. bir bir de bitebilir maç. Onun da ihtimali düşük, düşük ihtimal. Ama iki buçuk üst olacağını da tahmin ediyoruz. Yani bu maç gollü geçecektir. Ee, üst oranı ne bunun? Açılışta neymişti? bir elli bir, iki buçuk üstü bir elli bir. Karşılıklı gol varı bir kırk bir. Bu tabi yurt dışından oynayan arkadaşlar. <laughs> Yurt dışından oynayan arkadaşlar biraz daha yüksekten oynar bunu. bir elli bir altmış olan. Ya bir altmış olan bile olsa şöyle söyleyeyim. Eğer oturduğunuz yerden on lira kazanıyorsanız o on lira en, en güzel on lira. Şu an hiçbir şey yaptınız mı yapmadınız. Çayınızı, sigaranızı içerek ne yaptınız? on on beş dakika, yirmi dakika. Ben anlattığım için böyle biraz uzun sürdü.
on beş dakikalık, on dakikalık bir analiz yaptınız. bir elli bir altmış oranı yüksek ihtimalle buldunuz. Önceki analizlerinize göre şu bastırıyor, buna mı basayım tarzında değil de çok profesyonel bir şekilde analiz yapmış oldunuz. Çakala çukala ortam bırakmayacağız İnşallah. Tabii ki bizim defterim, benim defterim çok. Arkadaşlar benim defterim çok e, kalın. Yani bizde çok analiz var. E, bizde çok da bilgi var işin aslına bakarsanız. Abone olursanız, videoya like atarsanız, bana destek olursanız ben sadece ek hobi olsun diye bakalım gelen takipçilerle beni mutlu edecekler. Neden? Çünkü ben bu işe gerçekten kendi mesleğimden daha fazla emek veriyorum. Daha fazla yıllarımı tabii ki başarılı olduğum bir konuda da takdir edilmeyi herkes ister zaten ki ben de istiyorum. Yani o benim için abone olup like atmanız, video yorum atmanız bile benim için yeterlidir diyebilirim. Ben daha fazla sizlere tabii ki müsait oldukça videoları göndereceğim. Paylaşacağım videoları. Sadece bunu yapmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Bu maçta dediğim gibi karşılıklı gol varı görme ihtimalimiz yüzde doksanın üzerinde. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil kimseye. Bilginiz olsun, çok yüklenmeyin. Bu iş çay sigaranın yanında iki yüz lira üç yüz lira en fazla kazanmak için oynanılan. Kendinizi aşmayın. Kendinize çok iyi bakın.